Vücudun taşıyabileceği bir istihap hacmi var. Mesela kilonuz.
Tamam. Tamam.
Mesela 100 kilodur bu.
Hı.
Vücudun taşıyabileceği bir stres istihabı var.
Hı hı.
Her şeyde bunu yazabilirsiniz. İnsanlar istihap hacimlerini aştılar.
Hı.
Mesela beynin de taşıyacağı bir istihap hacmi var.
Çoktan aşıldı.
O aşılmış durumda ve buradaki en büyük şeyden bir tanesi de endüstriyel hayat, çevre kirliliği.
Gitti.
Çünkü şehir normal bir yer değil ama köy de normal bir yer değil. Şu andaki köydeki toksik madde şehri aşmış durumda. Neden? İşte tarım ilacıdır, şudur budur.
Dolayısıyla en çok cinselliğimiz etkileniyor yani.
En büyük şey ne biliyor musun?
Evet.
Mikroplastikler. Biz içine ettik dünyanın ve kurtuluşumuz yok.
A! Çok fena.
Neden? Çünkü biz petrol ürünlerini kullandığımız için her yere ettik. Yani şu anda bir şey söyleyeyim mi? Kalp mikroplastik dolu. Böbrek mikroplastik, beyin mikroplastik. Abi normal değil.
E, ne olacak peki?
Bir de millet bunun üstüne de kozmetik kullandı. O da mikroplastik.
Ha, üstüne bir de sonuçta çocuk sahibi olmaya çalışıyorsun.
Tabii canım. Affedersin, sıçtı sıvadı. Sıçtı.
Doğru.
Bir de sıvadı. Artık bu şöyle insanlar var. Çok basit ve elit yaşamış insanlar var yani.
Hı.
Bakın simple is best. Mesela şöyle düşünün.
Var, var tabii.
Eskiden ne yapıyordu düşün adam? Koyun önünde.
Hı.
Koyunu sütünü sağıyor. Kesiyor. Bir koyunla yani bir riskiniz bir koyundu.
Hı.
Ama şimdi artık riskiniz bir koyun değil.
Ama oraya dönemeyiz. Nasıl olacak ya?
Şimdi şöyle basit yaşam yine aynı şekilde yani çünkü ne kadar komplike yaşadınız.
Dönemeyiz yani. Hı hı.
Yani çöp gezenin ayağına çöp çöp bulaşırmış.
Daha çok.
Bu gerçekten şu anda doğru.
Sen basit mi yaşıyorsun, komplike mi?
Basit yaşamaya çalışıyorum.